İmamoğlu'ndayız. Pazarları geziyoruz. Gördüğünüz gibi maalesef hiç müşteri yok. Alım gücü düşmüş durumda. İnsanlar en büyük banknotla bile pazar sepetlerini dolduramıyorlar. Alım gücünün düşük olması esnafımızı da etkiliyor. İşler nasıldı abicim sabahtan
İşler hiç yok. Daha benzini bırak, su parası kazanmadık.
bugün?
Bugün daha geldik, iki kişi geldik. Sabah namazına buraya geldik. Sabah namazı, sabahtan beri buradayız.
Sabahtan beri.
Akşam 5'e kadar devam edecek. Ama hiç kimsenin burada, şu sebzecinin dışında kimsenin para kazandığı yok.
Evet. Ne olacak böyle?
Bunlar değiştirirsek belki iyi olur. Değiştirmemiz lazım.
İnşallah.
İnşallah. Her bayram kendimize yeni bir şeyler almaya çalışıyoruz. Hiç olmazsa bu alacağımız bayramlığımız olsun 15 Mayıs'ta.
15 Mayıs'ta inşallah emeklilere biliyorsunuz 15 bin lira emeklilere ikramiye vereceğiz inşallah hayırlısıyla.
15 Mayıs bayramlığımız olsun. Ya sıfır oldu, sıfır, sıfır oldu.
İnsanlar evine ekmek götüremiyor.
Bugün sattığını yarın yerine yenisi koyamıyorsun.
Evet. Evet. Her şey.
Ben 20 sene önce kazandıklarımı yiyorum. Tam 20 sene önce kazandım.
Nereden emekli misiniz bir yerden?
Ben emekliyim.
Emeklisiniz.
96'da emekli oldum.
Emekli parası yetmediği için mi çalışıyorsun?
O zamanki 85 lira emekliyle evimi geçindiriyor, talebe okutuyordum üniversitede.
Evet.
Şimdi şu anda kendime bakamıyorum. Bak 76 yaşındayım, çocuğa bakmak zorundayım.
Şimdi mecburen pazarcılık yapıyorsun emekli olduğun için.
O çocuğa da ben kazancımı ona veriyorum. Belki onun için çalışıyorum.
Evet. Evet. Siz üniversite mezunu musunuz?
Yok, ben lise mezunuyum.
Lise mezunusunuz. Babanızla beraber çalışıyorsunuz.
Tabii birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Babam olmasa ben acım.
Babanız olmasa açsınız.
Tabii acım acım.
Evet. Beraber burada esnaflık yapıyorsunuz ve sabahtan beri hiç müşteri gelmedi.
Beraber buradayız. Tabii sabahtan beri müşteri yok. Sadece gıda arıyorlar. Gıda yettiği kadar gıda arıyorlar.
Yetebildi. Sadece karın doyur.
Yetebilirse o da. Karnını doyurmuyor. Başka bir hedef yok. İnşallah değişecek.
İnşallah.
İnşallah. Değişmesi lazım.
Değişmesi.
Şart. Değişmesi şart.